Atatürk ileri görüşlü bir adamdı. Halife diyor, halifeliği kaldırdı. Hangi halifeden bahsediyorsun? Hangi halife nedir? Dünyada bir imam değil mi? Var mı bugün dünyada senin imamını kabul edecek? Var mı? Her taraf masonlaşmış. Başlarındaki insanlar mason. Bugün Arap birlikleri de öyle. Eğer öyle olmasaydı bugün Suriye'deki kardeşlerine sahip çıkarlardı. Beni fazla konuşturmayın. Beni fazla konuşturmayın. O kara cahillerin akıllarını çeldikleri gibi biz geri zekalı insanların konuştuklarını kale almıyoruz. Aydın olacaksın. İleri düşünceli olacaksın. Senin dinin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'dur. Senin dinin budur. Ondan sonra bu kelime-i şehadetin vecibesini yerine getirmekle mükellefsin yalancı olmamak için. Ne diyor? Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, paran varsa hacca gideceksin, paran varsa zekat vereceksin. Sonra ne diyor? Bu durumda sen Rabbini bildiysen Rabbinin emirleriyle hükümleneceksin. Yani dosdoğru olacaksın. İnsanları kandırmayacaksın. Yalan söylemeyeceksin. İçki içmeyeceksin. Kumar oynamayacaksın. Haksız yere canlara kıymayacaksın. Bu mu? İşte Müslüman bu. Hangi halifeden bahsediyorsun? Halife yok mu Türkiye'de? Bak. Aklını çalıştırırsan bulursun. Diyanet Reisi Mehmet Görmez halifedir. Halife, halife. İrşad kurulundaki o hocalar da halifenin etrafındaki yardımcılarıdır. Padişah da Cumhuriyet tarihindeki gibi Abdullah Gül'dür. Veziri de Başbakan Tayyip Erdoğan'dır. Hangi halifeden bahsediyorsun kara cahiller? Evet.